Merhaba çocuklar, bugünkü konumuz duyu organları. Duyu organlarımız çevremizdeki değişimleri, uyarıları algılıyor. Bu yüzden biz bu organlara duyu organları diyoruz. Beş duyu organımız vardı. Koku almak için burun, tat almak için dil, hissetmek için ise deri, işitmek için kulak, görmek için de e, diğer bir organımız da göz. E, duyu organlarında bulunan ve çevreden gelen uyarıları alıp duyu sinirlerine aktaran özel hücrelerimiz var. Bunlara da biz duyu almaçları diyoruz. E, şimdi ilk olarak işleyeceğimiz organımız göz. Bugün gözü anlatacağız. E, göz, e, görme organımız hepimizin bildiği gibi. Gözümüzü koruyan yapılar var. Mesela kaşlar, kirpikler, gözyaşı bezlerimiz e, ve göz kapaklarımız. Kaşlar yüzümüzde oluşan ter, terin göze gelmesini engelliyor. Ter biliyorsunuz tuzlu bir yapısı var. Göze kaçtığı zaman gözümüze zarar verebilir. Göz kapakları gözü dışarıdaki etkilere karşı koruyor. Gözyaşı bezleri gözün nemli kalmasını sağlıyor. Çünkü gözyaşı salgılıyor ve gözü temizliyor. Göz kapaklarımız açılıp kapandığı zaman bu temizlenme sağlanıyor. Kirpikler de gene göze yabancı maddelerin girmesini engelliyor. Gözün yapısına şöyle bir şema olarak bakarsak dıştan içe doğru en dışta sert tabakamız var. Sert tabakadan sonra damar tabaka var. Damar tabakadan sonra da ağ tabaka, yani başka bir adıyla da retina diye tabakamız var. Unutmuyoruz, dıştan içe doğru sert tabaka, damar tabaka ve ağ tabaka şeklinde oluşuyor. Bu şeklimize daha sonra geri döneceğiz. Çünkü farklı yapılarımız da var. Şimdi gelelim sert tabakaya. Sert tabaka göz akı da denir. Yani gözümüzün beyaz renkli kısmı, sert ve koruyucu olan kısmıdır. Bu önemli. Beyaz renkli, sert ve koruyucu olan kısmı neymiş? Sert tabakaymış. Gözü dış etkilere karşı koruyor. Adı üstünde sert tabaka. Sert tabaka gözün ön kısmında inceliyor. İnceldiği kısmı biz ne diyoruz? Kornea. Saydam tabaka yani kornea diyoruz. İki isimle de anılıyor. Göze ışık ilk bu e, kısımdan geliyor. Yani göze gelen ışık ilk korneada yani saydam tabakada kırılıyor. Korneada kırılan ışınlar göz bebeğinde toplanıyor. Daha sonraki tabakamız damar tabaka. Sert tabakanın altında bulunuyor. Damar tabakada bulunan kan damarları. Adı üstünde damar tabaka. E, damar tabakada neler var? Kan damarlarımız var ve kan damarları gözlerimizi besliyor. Gözün ön kısmında damar tabaka da farklılaşıyor. Önde göz bebeğini, irisi ve göz merceğini oluşturuyor.
İris dediğimiz kısım gözün renkli kısmı. Hani bazı insanlarda mavi renkli, bazı insanlarda yeşil, bazılarında da kahverengi olabiliyor. İnsandan insana değişebiliyor bu renkli kısım. Ee, buraya ne diyormuşuz? İris. Göz bebeği irisin tam ortasındaki bir boşluk. Çok fazla ışık olduğu zaman küçülüyor. Az ışık olduğu zaman ise büyüyor. Yani ışığın geçişini ayarlıyor diyebiliriz. Göz merceği ise irisin arkasında. Göz merceğinin görevi de ışığı kırarak A tabakaya e, bu ışığı düşürmektir. Çünkü bu, bu şekilde görüntü oluşması sağlanacak. Şimdi burada kısa notlar demişim. Göze gelen ışınlar iki defa kırılıyor. Unutmuyoruz. İlk kez korneada kırılıyor. İkinci kez ise göz merceğinde kırılıyor. Göz merceği ince kenarlı bir mercek, büyüteçler gibi. A tabakada ters bir görüntü oluşmasını sağlıyor. İlerleyen konularda göreceğiz. Bu ters görüntü beynimizce düz şekilde algılanıyor çocuklar. Geldik A tabakaya. A tabakanın diğer bir ismi ise retinaymış. Damar tabakanın altında bulunuyor. Dıştan içe doğru gidiyoruz. Gözün en içerideki yapısı. Işığa karşı duyarlı almaçlar var burada. Oluşan görüntü sinir hücreleri ile beyne iletiliyor A tabakada. A tabakada birkaç tane e, yapımız var. Ne bu? Sarı leke veya sarı benek şeklinde de söylenebilir. Burası görüntünün oluştuğu yer. Görüntünün buraya düşmesi lazım. Sağlıklı bir gözde görüntü sarı benekte oluşuyor. Kör nokta adından da anlaşılacağı gibi burada görüntü yok. Burada göz sinirlerinin çıktığı bölüm. Buraya biz kör nokta diyoruz. Işığa karşı duyarlı değil ve görüntü oluşmuyor. Adından aklınıza gelsin. Göz merceğinde ikinci kez kırılan ışınlar A tabaka üzerinden sarı lekeye yani sarı beneğe geliyor ve burada ters bir görüntü oluşuyor. Bu oluşan ters görüntü sinirlerle, kör noktadan çıkan sinirlerle beyne gönderiliyor ve burada düz olarak algılanması sağlanıyor. Notlarımıza gelelim gene. Göz merceği ile A tabaka arasındaki boşluğu dolduran yapıya camsı cisim diyoruz. Göz merceği ile A tabaka arasındaki bölüm. Camsı cisim gözün şeklini ve göz merceğinin yerinde kalmasını sağlıyormuş. Yani göz merceğinin e, oynamamasını sağlıyor. Göz uyumu net bir görüntü için göz merceğinin inceleyip kalınlaşması olayıymış. Karşımıza bu iki kavram çıkarsa bu şekilde hatırlamamız gerekiyor.
Gelelim nasıl gördüğümüze. Görme olayı aslında dört temel aşamada gerçekleşiyor diyebilirim. Bu dört temel aşamalardan birincisi de cisimlerden yansıyan ışık ışınlarının saydam tabakaya, korneaya gelmesi lazım. Çünkü ilk başta burada ne olacak? Cisimden gelen ışınlar kırılacak ve göz bebeğinden geçecek. Göz bebeğinden gelen ışınlar göz merceğinde tekrar kırılacak. İkinci kırılma. Buradan kırılarak nereye geliyor? A tabakaya geliyor. A tabakada ne bölümü vardı? Sarı leke, sarı benek vardı. Sarı benekte ters bir görüntü oluşuyor. Oluşan bu görüntü duyu almaçları tarafından algılanıyor. Kör noktada vardı biliyorsunuz. Alınan, algılanan görüntü görme sinirleriyle beyindeki nereye iletilecek? Görme merkezine, sinir sisteminde görmüştük beynimizin bölümlerinde e, görmeyi algılıyordu. Görme merkezine iletiliyor ve burada düz olarak algılanması sağlanıyor. Evet, görme olayını bir tekrar edersek, özetlersek, e, cisimden ışık ışınları gözümüzün saydam tabakasına yani korneaya geliyor. Korneadan kırılan ışık ışınları göz bebeğinden geçiyor ve tekrar kırılmak üzere nereye geliyor? Göz merceğine. Göz merceğinden sonra kırılan ışınlar sarı benekte, sarı noktada ne oluşturuluyor? E, ters bir görüntü oluşturuyor. Kör noktada bulunan görme sinirleri sayesinde bu ters görüntü görme merkezine iletiliyor. Ve görme merkezinde beynimiz düz bir görüntü olarak bunu algılamamızı sağlıyor. Evet, göz kusurları ve tedavisi. Ee, doğuştan olan göz kusurları var. Ee, bunlardan bir tanesi renk körlüğü. Diğer bir adı daltonizmmiş. Genelde renk körlüğü kullanılıyor. Ee, kırmızı ve yeşil rengi birbirinden ayırt edememe durumu kalıtsal bir hastalık. Şimdilik bir tedavisi yok şu an. Ee, şurada gördüğünüz şekilde ortadaki sayıyı algılayamıyorsanız, eğer göremiyorsanız e, renk körüsünüz demektir. E, ben görebiliyorum mesela burada beş e, rakamı var ama renk körü olan insanlar bunu algılayamıyor. Çünkü kırmızı ve yeşil rengi ayırt edemiyorlar. Diğer bir hastalık kusur, e, şaşılık. Göz kaslarının e, uyumsuz çalışması, e, bunlar genelde ameliyatla veya gözlükle düzeltilebiliyor. Çok ileri seviye değilse gözlükle düzeltilebiliyor. Çeşitli, yani gözlerin kaslarla uyumlu çalışmaması sonucu meydana geliyor.
Sonradan olan göz kusurları var. Miyopluk. Miyopluk demek yakını iyi görüyor ama uzağı iyi göremiyorlar. Görüntü sarı lekenin önünde oluşuyor. Normalde sarı lekenin üstünde oluşması lazım ama sarı lekenin önünde oluşuyor. Bunun sebebi de ya göz merceği kırıcılığını yitirmiştir, kırıcılığını arttırmıştır pardon, veya göz yuvarlağı uzamıştır. Böylelikle görüntü sarı lekenin önüne düşmüştür. Şurada olduğu gibi miyop göz kusurunda. Genelde kalın kenarlı merceklerle düzeltiliyormuş. Hipermetropluk, uzağı iyi görüyor hipermetrop ama yakını iyi göremiyorlar. Görüntü bu sefer sarı lekenin arkasında oluşuyor. Şurada ikinci şemada gördüğümüz gibi. Göz merceğinin kırıcılığı azalıyor burada ya da göz yuvarlağı küçülüyor, kısalıyor. Böylelikle de görüntü sarı lekede değil, sarı lekenin arkasında oluşuyor. Bu da ince kenarlı merceklerle düzeltilebiliyormuş. Bunun dışında astigmatizm dediğimiz göz merceğinin pürüzlenmesi ya da işte korneanın e, kavislenmesi sonucu oluşuyormuş. Astigmatı olan, astigmatizm olan kişiler cisimleri bulanık ya da şekli bozuk olarak görüyorlar. E, silindirik merceklerle düzeltiliyor gene bu gözlük kullanılarak. Katarakt ameliyatla düzeltilen bir rahatsızlık. Göz merceği bu sefer saydamlığını kaybediyor ve görüntü net oluşmuyor. Presbitlik diye bir rahatsızlığımız var. Bunda da göz merceği sertleşiyor. Genelde yaş ilerlemesiyle bu meydana oluyor. Esnekliğini yitiriyor göz merceği zamanla. Bu da gene gözlüklerle, ince kenarlı merceklerle düzeltilebiliyor. Göz sağlığımız için neler yapmalıyız? Yani yukarıda demin saydığımız hastalıkların bizde olmaması için veya ileri seviyelere gelmemesi için gözlerimizi bir kere temiz tutmalıyız. Çünkü sadece miyop, hipermetrop gibi hastalıklar değil, e, mikrop kapmalarla da karşılaşabiliriz. E, kirli ellerle gözümüze dokunursak, ne bileyim kirli sularla yüzümüzü yıkarsak veya kirli sularla çok temas edersek e, bunlar başımıza gelebilir. Ölümcül olanları da hatta e, bizi yakalayabilir. Başkalarına ait kişisel eşyaları kullanmamalıyız. Havlu gibi, gözlük gibi. Bazen e, birbirlerinin gözlüklerini takan insanlar oluyor ama bu sağlıklı değil. Herhangi bir hastalığı varsa bize bulaşabilir. Özellikle gözle bulaşan. Televizyon, bilgisayar gibi, tablet gibi, telefon gibi araçları, aletleri uzun süre yakından izlememeliyiz. Belli bir uzaklıkta tutmalıyız ve bunların belli bir süresi olmalı. Çok bütün gün bunlarla ilgilenirsek göz sağlığımız kısa zamanda bozulur. Ee, okuma sırasında kitap ile gözlerimiz arasındaki uzaklık böyle yaklaşık otuz otuz beş santim arasında olması lazım ki gözümüz e, görüntüyü daha iyi netleyebilsin ve e, göz sağlığımız olumsuz etkilenmemesin.
E, gözlerimizi aşırı ışıktan uzak tutmalıyız. E, aşırı ışık, ani ışık değişimleri de gözlerimize zarar verir. E, dengeli ve düzenli beslenmemiz gerekiyor. Özellikle A vitamini içeren besinler gözlerimize çok iyi gelmektedir. E, konumuz bu kadardı. Daha sonraki diğer duyu organlarımızda görüşmek üzere.